Çıkartırken top istemedi Guti bu ana kadar, şu dakikaya kadar.
Evet. Kendini göstermiyor fazla.
Fernandes ortası, Quaresma kontrol. Quaresma gol oldu. Quaresma otuz üçüncü dakika, Besiktas bir sıfır öne geçiyor. Kalite farkı, klas farkı, yıldız farkı da diyebilirsiniz buna.
Zaten baştan beri belediyenin defans bloğu sürekli hatalar içinde. En sonunda Quaresma içe kat ederek o hataları değerlendirdi.
Quaresma'nın Ziraat Türkiye Kupası'ndaki üçüncü golü Ricardo Quaresma. İşte bakın, düzeltiyor, vuruyor ve durumu bir sıfır yapıyor. Hasagiç gibi klas bir kaleciyi işte böyle mağlup etti Ricardo Quaresma. Kritik bir zamanda bu golü attığı golle Holmen, Sabrosa, Aurelio, İskender penaltı. Aurelio'nun müdahalesi, İskender Alın yerde kalıyor, karar penaltı. elli üçüncü dakika. Mehmet Aurelio, İskender Alın penaltı pozisyonu ekranlarınıza gelecek. Beraberlik şansı İstanbul Büyükşehir Belediyespor için. İşte bakın, Aurelio, İskender'e müdahale.
Hamle zamanlamasında hata.
Rüştü kalesinde dikkatli İbrahim Akın topun gerisinde. İbrahim Akın'ın iki golü var. Yarı finalde kaydettiği. Geliyor topun üzerine. İbrahim vurdu ve gol oldu. Beraberliği yakalıyor İstanbul Büyükşehir Belediyespor elli üçüncü dakika. Büyükşehir Belediyespor taraftarları, işte izliyorsunuz. Kırmızı lacivertlilerin coşkusu. İbrahim Akın ve bir bir oldu. Final karşılaşmasında şimdi eşitlik var. Cihan, Ekrem Ekşioğlu, Holmen, Mahmut, İbrahim Akın, Gökhan, Necip, Gökhan ceza alanında. Gökhan ve gol! Gökhan Ünal atıyor ve Büyükşehir Belediyespor iki bir öne geçiyor. altmış sekizinci dakika.
Gökhan Ünal'la öne geçti Büyükşehir Belediyespor. Abdullah Avcı'nın sevinci. Gökhan Ünal topu ağlara gönderiyor. Sert ve düzgün vuruyor Gökhan. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki ilk golünü atıyor. Golcü oyuncu. İşte bakın Gökhan Ünal. Necip müdahale ediyor. Adeta Gökhan'a post oluyor.
Verkaç'ı arkadaşıyla değil, rakip takım oyuncusuyla yapmış oldu.
Yani Necip'in hatası değil de hiç kimse hamle yapmayınca Gökhan da oraya hareketlenince Gökhan topu aldı.
Değil, tabii tabii. Hamle yap. Şimdi şimdi orada
Orada devam ettirdi oyunu. Şurada da faulü çalıyor.
evet.
Yunus Yıldırım arkadan bir darbe.
Can'ın yaptığında da Can'ın yaptığında da vardı faul. Orada vermedi ama bu, bu da faul.
Fernandes topun gerisinde. Fernandes kaleye doğru ve gol oldu. Sivok ileri çıkan oyuncu ve iki iki oluyor. Kademe hatası Thomas Sivok ve iki iki oldu. yetmiş sekizinci dakika. Besiktas tekrar ümitleniyor ve oyuna tekrar ortak oluyor.
Bu çok çok da büyük moral olur bu. İmdada duran top yetişti.
Bu arada tribünden bir taraftar sahanın içine düştü. Arkadan gelen baskı nedeniyle dileriz ciddi bir sorunu yoktur. İşte Sivok ve Beşiktaş'ın beraberlik golü. Fernandes'in ortası, Thomas Sivok'un golü. Durum iki iki. Şimdi sol kanada pas Can araya girdi.